El Fatiha. Amin.
Başın sağ olsun abi.
Başın sağ olsun abicim.
Başın sağ olsun.
Babacığım başın sağ olsun.
Bu sahabilerin Yezidlerden yediği ne ilk ne de son ok. Kara, kendini topla ki Yezidlerin kökünü kazıyana kadar mücadele edelim. Kara, hadi gidelim artık.
Siz gidin. Ben biraz daha kalacağım.
Tamam Kara, yine geliriz. Bir gidelim, bir toparlan, kendine gel.
Ben iyiyim. Siz gidin.
Hadi siz gidin, ben Kara'ylayım.
Aa, oğlum ve torunumla yalnız kalmak istiyorum.
Peki.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaramazdır.
Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yaramaz durur. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşar gezerim. Ben yarimi kaybettim, ağlar gezerim. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Karadır kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarından bağla.